Amacımız, Milli Eğitim Temel Kanunu'nun genel amaçları doğrultusunda öğrencilerimizi Atatürk ilke ve inkılaplarına ve anayasada ifadesini bulan Atatürk milliyetçiliğine bağlı Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyen, koruyan ve geliştiren, ailesini, vatanını, milletini seven ve daima yüceltmeye çalışan, insan haklarına ve anayasanın başlangıcındaki temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarını bilen ve bunları davranış haline getirmiş yurttaşlar olarak yetiştirmektir. Altaylılar Mahallesi sıfır iki yüz altmış beş Sokak, No iki, Tarsus, Mersin adresinde bulunan okulumuz bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan dört eğitim öğretim yılında hizmete girmiştir. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında dokuz yüz yirmi beş öğrencimiz eğitim görmektedir. sekiz on on beş yirmi saatleri arasında ders verilmekte olup okul giriş puanı doksan üç nokta yirmi altıdır. Okulumuz şehir merkezine üç kilometre mesafede olup servis, dolmuş ve otobüslerle kolaylıkla ulaşım sağlanabilmektedir. Okulumuzun yemekhanesi ve pansiyonu olmamakla birlikte kantinimiz mevcuttur. Okulumuz yirmi dokuz derslikten ibaret olup laboratuvarımız yoktur. Bu yıl içinde okulumuz öğretmen ve öğrencileri tarafından Teknofest, eTwinning ve Erasmus projeleri yapılmıştır. Ayrıca İstanbul Çanakkale gezileri, Mezunlar Günü buluşması, konser, Tarsus Alışveriş Merkezi'nde düzenlemiş olduğumuz resim sergisi ve ilçemiz nezdinde Şehit İshak İlkokulu Konferans Salonu'nda on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif'i anma töreni gibi etkinlikler okulumuz tarafından başarıyla yapılmıştır. Kapalı spor salonumuz mevcut olmamakla birlikte okul bahçesinde futbol, voleybol ve basketbol sahaları bulunmaktadır. Her yıl olduğu gibi bu yılda oluşturulan kız erkek futbol, voleybol ve basketbol takımlarımız okullar arası yapılan turnuvalarda okulumuzu başarıyla temsil etmiş ve dereceler kazanmışlardır.
iki bin yirmi bir yılında mezunlarımızdan kırk dokuzu dört yıllık üniversitelere girmeye hak kazanmışlardır. Bu üniversitelerin belli başlı olanları İstanbul Cerrahpaşa, Yıldız Teknik, Ankara, Hacettepe, Marmara, Gazi, Ege, Ankara Sosyal Bilimler, Eskişehir, Gaziantep, Mimar Sinan Güzel Sanatlar, Mersin, Çukurova ve Erciyes Üniversiteleridir.